Üçüncü Göz Tarot'tan herkese merhabalar. Evet, senin sessizliğin şu anda onda ne yaratıyor diyeceğiz. Evet, inat ettikçe o da inat ediyor, bekliyor ve bunun için egosunu kullanıyor. İmparatorun yanına güç kartını getirdi arkadaşlar. Ve şu an belki de e, ne kadar dik duruyor olsa da aslında yokluğunuzda kalbi üşüyor. Burada kalbi üşümekle de kalmıyor, canı da yanıyor. Ve kendini işine, gücüne vermiş durumda. E, işinde, gücünde de sizi düşünüyor. Biraz belki burada bir şekilde birlikte yapacağınız bazı planları veya işleri, maddi manevi olan durumları da düşünüyor diyebiliriz. Ve burada şeytan kartı var. Biraz kendi içinde işte başkasıyla birliktedir, başkasıyla görüşüyordur, e, kim bilir ne yapıyordur diyerek kendi kendini de dolduruşa getiriyor diyebiliriz. Ve burada ne varmış? Bakın şöyle, acaba diyor bir teklifte mi bulunsam? Belki de bir işle ilgili, hani bu yarım kalmıştı, birlikte tamamlayalım mı? Ya da birlikte burası için bilet almıştık, gidelim mi? Ya da işte birlikte gitmeniz gereken bir davet olabilir. Onunla ilgili böyle bir kendince sizi tekrar harekete geçirecek bir e, durum içerisinde olmak istiyor efendim. Ve biraz belki de işte aileyi ya da sevdiklerinizi organize edebilir. Bu organizasyonu yaparken yine sizi harekete geçirmek isteği var. Fakat burada der ki e, o da biraz değişti. Yani eskiden beni tamamlayan, benimle birlikte her şeye adım atan, beni arzulayan, isteyen kişiydi. Şimdi ise o ateşi göremiyorum. Tüm ateş söndü ve zeki, daha da zeki, <laughs> biraz daha e, iğneleyici sözlerle her şeyi deşen bir insan haline geldi. Bunun için belki de diğer insanlara da e, buraları bu şekilde aktarıyor da olabilir diyebiliriz. Ama sonuç itibariyle hala bir umudu var bu ilişkiye dair. Yani eninde sonunda bir araya geleceğiz, birlikte olacağız. Ben buna inanıyorum. Hani bir şekilde sevdiklerimizi de toparlarsam bana yardımcı olabileceklerine de inanıyorum şeklinde bir açılım getirdi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.